Merhabalar, C N N Türk ekranlarından tercih zamanında siz kıymetli öğrencilerin aklındaki soru işaretlerini bir nebze olsun azaltmak, size uygun bölümü, size uygun okulu bulmanıza yardımcı olmak için alanında uzman isimleri, rektörleri, akademisyenleri bu programda ağırlıyoruz. Bugün e, yine çok kıymetli bir konuğum var. Biruni Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adnan Yüksel. Hocam merhabalar.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz tekrardan.
Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sizinle e, programlarımız genelde eğitimin kalitesi üzerine aslında geçiyor. Şimdi üniversitenizin başarıları var. Bu tabii eğitimin kalitesinden geçiyor. Siz neye borçlusunuz bu başarıları?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Tercih yapacak öğrencilere başarılar diliyorum. Tabii hayatın aslında en mutlu dönemini yaşayacakları bir sürece girdiler. Ee, tabii orada meslek öğrenecekler. Aynı zamanda hayatı doğru okumayı öğrenecekler. Aslında üniversiteler tabii hayatı doğru okumanın öğretildiği yerler. Ama Türkiye'ye dönüp baktığınız zaman bu kadar üniversite mezunu iş bulamıyor veya bulsa dahi başarı elde edemiyor. Başarı elde etse dahi bir dünyada bir sözü çok az geçiyor. Oran olarak söylüyorum tabii. Dolayısıyla biz hayatı çok doğru öğretemiyoruz diye kaygılanıyoruz. Gerçek de böyle tabii. Üniversite kalitesi dediğiniz zaman tabii üniversite aslında e, hayatın öğretildiği bir yer ama bu hayat nasıl öğretiliyor? Tabii üniversite eğitiminin kalitesi aslında çocuğun yeteneklerini ortaya çıkartmak dönemi. Yani üniversite üniversitenin böyle bir görevi var. Yani çocuğun şimdiye kadar belki tam çıkmamış ama şimdiye kadar da artık erişkin olmuş. Bundan sonra ben kimim, neciyim, ne yapabilirim, nerede başarılı olabilirim, nerede fark oluşturabilirim? Bunun ortaya çıkartıldığı bir yer. Tabii üniversite aslında öğrenmenin öğretildiği bir yer. Yani baktığını görmek, herkes bir şey görer, görür ama ondan sen farklı düşünürsün. Yani önemli olan o düşünce sisteminin geliştirildiği bir yer. Onun dışında tabii üniversite eğitimi aslında sosyalleşmenin de olduğu bir yer. Yani çünkü çok sayıda arkadaşınız oluyor. Hayatın hiçbir zamanında bundan bu kadar böyle çok kişiyle artık temasınız olmuyor. Çalışma ortamı on kişi, beş kişi, yedi kişi falan ama ben hep söylüyorum yani sınıfta böyle bir arkadaş olmadığınız, iletişimize geçmediğiniz kimse olmasın. Çünkü herkesten çok şey öğreniyoruz. Ama üniversite dediğiniz şey aslında e, fark oluşturma yeri bana göre. Yani o da kaliteden geçiyor tabii. Şimdi e, YÖKAK denen bir kuruluşumuz var biliyorsunuz. Bütün üniversiteler artık beş yıllık akredite olmak için müracaat ediyor. E, biz de izlemeye geçtik. Şimdi akreditasyon sürecindeyiz. Sonbaharda beş yıllık alırız diye düşünüyoruz. Tabii bizler ne yapıyoruz? Biz, biz işte yaklaşık dokuz yıl önce kurulduk. Ben tabii iki üniversite, iki üniversite kurdum. Daha önce bir üniversite daha kurmuştum. Böyle iki üniversite kurunca biraz tecrübeli oluyorsunuz. Biz dokuz yıl önce dedik ki üniversitede Eğitimi Biruni değiştirecek dedik. Yani üniversite eğitimini değiştirecek dedik. Çünkü hayatı madem doğru okuyamıyoruz, demek ki bir yerde bir hatamız var. Üniversite eğitimini değiştireceğiz diye yola çıktık. Biz ne yaptık? Biz çok önemli iki tane şeyi başardık. Bir, ilk günden itibaren bütün notlarımızı gönderdik. Çocuklar bunlara çalıştı. Gelmeden önce, derse girme, dersten önce bir hafta önce bütün notlarımızı, videolarımızı gönderdik.
Dersten önce mi yolluyorsun?
Çocuk buna çalıştı. Yani ders tabii, ben nöroloğum, beyin tekrarlıya tekrarlıya öğreniyor. Yani derste trene bakmış gibi bakmasını istedik. Çünkü herhalde böyle yapılıyor ki yüzde doksan dokuz üniversite böyle yapıyor şu anda. Ben net söylüyorum, bildiğim için söylüyorum.
Dünya genelinden mi bahsediyoruz?
Hoca geliyor, Türkiye'den bahsediyorum. Hoca geliyor, dersini anlatıyor, Allah'a ısmarladık deyip gidiyor. Hep çocuğa kalıyor yani edeyim falan.
Geleneksel eğitim modelinden bahsediyorum.
Geleneksel, şu anda aynen Türkiye'de bu uygulanıyor. Biruni dedi ki dokuz yıl önce ben böyle yapmayacağım. Ben notlarımı önceden göndereceğim, videolarımı, çekilmiş videolarımı. Çocuk buna çalışacak. Dersten önce iki tane soru soracağım bu notlarla ilgili her ders için. Ve bunu bu notlar geçme notuna yüzde on etki edecek dedi. Ve ben o iki soruyu cevaplamadan yoklamayı kabul etmiyorum dedi. Bizde cep telefonuyla yoklama alır. Yani ekrana tutar derste. Ee, tabii Q R kodu.
Bir Q R kodu gibi.
Ekrana onda eğer iki soruyu cevaplamazsa o derse girmemiş gibi olur. yüzde seksen devam zorunluluğu var, otomatik kalır. Bunu çocuk çok iyi biliyor. Burada neyi öğretiyoruz biliyor musunuz? Beyin tekrarlıya tekrarlıya öğreniyor. Yani çocuk ne yapıyor? Önceden konuları okuyor. Geldiği zaman artık soru sormaya başlıyor. Başarının sırrı zamanı iyi kullanmak. Biz dedik ki arkadaş ben önceden okuturum ve derste de sorurum. Peki hocam böyle yaptın da ne oldu diyorlar bana. Biz bu sene ilk yüzden dört tane Biruni mezunlarının başarısı dört tane ilk yüze öğrenci çıkarttık. kırk binden girmiş, yirmi üç binden girmiş, on sekiz binden girmiş. T U S Türkiye yirmi dokuzuncusu olmuş. Türkiye otuz dördüncüsü olmuş. E U S Türkiye on yedincisi olmuş. yetmişincisi olmuş. Anlatabildim mi? Niye? Demek ki bir fark oluşturduk ki biz yeni mezun verdik daha. Dolayısıyla bir fark oluşturduk. Tabii üniversite kalite dediğiniz zaman üniversite bir tek eğitim değil. Bakın eğitim, yani üniversite ne yapar? Meslek öğretir. Ama tek meslek öğreten yerler yüksek okullar. Üniversite aslında demin söylediğim gibi düşünceyi geliştirir, öğrenmeyi öğretir. Baktığınızdan bir şey çıkartırsınız, onu yorumlarsınız ve onu hayatınıza uygularsınız. Herkes bunu yaparken sen eğer bunu yapamıyorsa ikinci sınıf olursun. Bakın yüz kişi bir kişi etmiyor. Katma değeri yüz, bir kişinin iyinin çok fazla katma değeri. Dolayısıyla üniversite eğitimi dediğimiz şey Ar-Ge kültürü geliştirmek. Bu çok önemli bir şey. Dolayısıyla çocukta araştırma yapması, üniversitenin üç tane görevi var. Majör. Eğitim, öğretim, nitelikli öğrenci yetiştirmek, araştırma yapıp bilim üretmek ve teknolojiye kazandırmak. Üç, sosyal yani şeye, topluma hizmet etmek. Yani hastanenin olması veya işte kliniğinin olması, şunu bunu, her neyse. Dolayısıyla ikinci görevi aslında araştırma yapmak. Ama bu çocuklar yani eğitim alsın, üniversiteyi bitirdikten sonra araştırsın diye bir şey yok. O kültürü erken yaşta vermek. Biz, bizim hocalarımızın, bakın bizim hocalarımızın hepsinin öğrenciye proje yapma sorumluluğu var.
Aslında üniversiteye gelmeden araştırma yapmayı bilmiyor oluyoruz.
Bunu zorunlu çıktık. E sonuç ne oldu? Sonuç biz son dört dönemden beri TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz öğrenci projelerinde toplamda vakıf üniversitelerinde birinciyiz. Niye? Çünkü önem verdik. Ya çocuğun önemli olan üniversitede yeteneklerini ortaya çıkartmak. Üniversite bu demek. Eğer üniversitede yeteneklerini ortaya çıkartamıyorsanız çocuk geldi uykulu uykulu dersi dinledi, yarısını dinledi. Zaten on dakika dinleyebiliyor beyin biliyorsunuz. on birinci dakika sonra dikkat dağılır. Sonra gitti eve. Hadi çalıştı çalışmadı. Ya bizim eğitimimiz bir tek bilgi aktarımı değil. Bilgi aktarımı bakın internette var, kitapta var, videolarda var. O zaman niye çocuk okula gelsin? Ya okula gelmesinin bir anlamı olmalı. Okula gelsin ki tartışsın, bilemediklerini hocayla beraber konuşsun ve çocuğa biz kalan vaktinde Ar-Ge faaliyeti yapabilelim. Bu çok önemli bir şey. Bir de dersi iyi dinlesin. Demin bir dehamız var dedik ama onun yanına bir de bir bilgin ol sistemi ekledik biz.
Onu biz yayının, e, yayına başlamadan konuşmuştuk. Şimdi izleyicilerimize de anlatalım.
Tabii.
Bir projeden bahsediyoruz aslında.
Bir bilgin ol, bir bilgin ol sistemi şu. Bir o bilginin aktarılması. Bilgiyi direkt aktarırsanız bunu asla çocuk öğrenemez. Hep diyorlar ya, anlatırsan unuturum, gösterirsen belki hatırlarım ama yaptırırsan öğrenirim. Bu çok önemli bir şey. Ve bunun için dikkat lazım. Dikkat olmadan hiçbir şey olmaz. İnsan beyni, nörolog olarak söylüyorum, Science'ın en son sekiz ila on dakikada bir dikkat dağılır. Burada sizin de eğer ben sizi böyle örneklerle konuşmasam sizin de aa hoca sekiz dakika sonra uyur gidersiniz. Yani şöyle uyur gidersiniz. Muhakkak beyninize, zihninize bir düşünce akışı olur. İnsan beyni kırk bin düşünce üretir günde. Bu arada aa ben akşam yemeğe ne yiyeceğim? Ben bugün kimle görüşeceğim? Ben bundan sonra ne yapacağım? Hep ona gelir aklınız. Anlatabildim mi? Ama eğer dikkat verirseniz, amigdaleye uyarı gönderirseniz, hele de, hele de hafif bir stresli olursa ve ona motive ederseniz, motivasyonu düşünceden alacaksınız tabii.
Yani olaydan kopmamamız gerekiyor.
Düşünce olmadan motive olamazsınız. Bir insan tabii ki motive olacak. Enerji, motivasyonu olmadan hiçbir şey başaramazsınız. Ama onun için önce kafanızda bir karar vereceksiniz. Diyeceksiniz ki ben bu işi başaracağım. Dolayısıyla dikkati artırmak için biz kırk beş dakikada dersi kesiyoruz.
Bu arada on dakikada bir fıkralarla, güzel sözlerle, videolarla çocuğu toparlıyoruz. kırk beşinci dakikada kesip herkesten iki tane cümle alıyoruz. Bütün öğrenciler yazmak zorunda. Üç kişiyi de öğretmen aktarıp, kaldırıp soruyor.
Yani hem ders başında iki soru cevaplı hem ders sonunda.
Kızım, oğlum, tabii kızım bu dersten ne anladın? O diyor ki ya hocam benim kız arkadaşım, erkek arkadaşım var, utandım. Ben düşündüm, hayal, hayal kurdum, tweet attım, mesaj attım, Instagram'a girdim deme şansı var mı? Yok. Çünkü sınıfta yani ayıp olacak. Veya bir prestiji var. Ya ben hocam uyudum deme şansı var mı? Bize bunu şu ana kadar hiçbir eğitimci bunu sormuyor, Biruni soruyor. Onun sonucu da böyle bir başarı geliyor. Bu başarılar katlanarak gelecek. Tabii biz hizmet sektörüyüz. Hizmet sektöründe başında durmak, işte ilgilenmek çok önemli bir şey. Yani biz yirmi dört saat alandayız. Derse giriyoruz, derse çıkıyoruz, hocayı takip ettiriyoruz, rektör yardımcıları derse giriyor, dekan giriyor. Bir işi yaparken iyi yapacaksınız. İyi yapmanın katma değeri çok yüksek. Herkes her şeyi yapabilir. Ama bu işi iyi yapmak farklı bir şey. Onun için son bin yılda gelmiş beş tane evrensel dehadan birinin ismini kullanıyoruz. Ona da layık olmak için çalışıyoruz.
Şimdi Ar-Ge çalışmalarından bahsettiniz. Bunun için aslında e, Teknopark'ınız açılıyor mu bu sene, açtınız mı?
Teknopark'ı iki ay önce açtık. Şimdi şöyle, tabii fark çok önemli bir şey. Bir işi yapıyorsanız nasıl sizin televizyonun reytingi yüksekse bizimki de öyle olmalı diye düşünüyoruz. Yani bir mezun ettiğimiz öğrencinin bir katma değeri olmalı. Boynu dik olmalı. Ben şimdi sekiz on yıl önce, o dokuz yıl önce hastane açtım. Bin kişi almıştım Florya'da. Hangi üniversiteden mezun diyorsunuz? Boynu bükük, çocuk da biliyor. Derse gitmediğini, gitmeden yoklama alındığını veya işte derste kimsenin ilgilenmediğini, ders sonrası bir akademik danışman vermediğini, mentor mentorluk sisteminin olmadığını kendi de biliyor. Dolayısıyla tabii üniversiteler üçüncü seviye, bütün dünyanın bir üçüncü seviye üniversitesi var. Ar-Ge kültürü verilen üniversite. Biz Teknopark ilk defa vakıf üniversitelerinde Bilkent açmış. Sonra biz hemen devreye girdik. Çok üniversite var Türkiye'de ama Ar-Ge kültürü çok önemli olduğuna ben inanıyorum. Çünkü bizim üniversitelerin katma değeri çok az. Şimdi diyor ya ilk beş yüze girdim. Aslında yedi sekiz kategoriden bir tanesinde girmiş. O da dört yüz olmuş. Çok uluslararası öğrenci varmış. Ondan dolayı bir kategori. Yani bunları geçin bakın. Bu kalite değil. Biz adam akıllı, Cumhurbaşkanımızın da, YÖK Başkanımızın da uluslararası düzeyde böyle göğsünü dik olarak benim de ülkemde ilk üç yüze giden bir üniversite var demeleri lazım.
Tabii bu hepimizi gururlandırır.
Gururlandırır. Biruni en önemli aday. Niye aday? Biz akademiden geliyoruz bakın.
Biz böyle, aa üniversite kurduk, iş adamıyız, böyle bir şey değil. Çünkü iş adamı, ben de bir sanayici olmam için yirmi yıl geçmeli, doğru mu? Biz akademiden geliyoruz. Onun için biz farklıyız. Biz bu işin nasıl olduğunu biliyoruz. Do- bildiğimiz için de dedik ki, arkadaş muhakkak bilim üreteceksin. Bilim üretmek yetmez. Bunu muhakkak ticaretleştireceksin ki katma değeri yüksek olsun. Bugün Amerika'nın yüzde kırk üniversitelerin ekonomiye katkısı. Ben daha önceki bakana sormuştum. Hocam bir rakam veremeyiz demişti. Veremez hakikaten. Niye? Üniversiteleri görüyorsunuz, yani bir katma değerimiz çok az bizim. Ben net söylüyorum. Türkiye iş adamları sayesinde on altıncı ekonomide. Bizler az çalışıyoruz. Ben M D P H D olarak rahat söylüyorum. Benim şeyim yok. M D P H D olarak Amerika'da bir akademisyen hemen hemen yüzde sekseni gece on ikiye kadar bilim üretmek için Ar Ge laboratuvarında çalışıyor. İlk kurduğum üniversiteyi Amerika'dan falan bayağı bir insan toplamıştım. Bir baktım ki bir sene sonra bize uymuş. Beşte gitmeye başlamışlar. Ortam çok önemli. Oradan, ortamımızı sağlamadığımız için bizim iyi kafalar dönmüyor. Çin bunu sağladı ama. Çin bunu sağladı. Yüksek paralar verdi, ortam hazırladı Çin. Biz Türkiye olarak sağlayamadık. Niye? Sahipsiziz. Geçen bir vakıf üniversitesinin şeyini dinledim, mezuniyet törenini. Çocuk böyle feveran ediyor. Biz bunu yaptık, bunu yaptık ama karşılığını bulamadık diyor. Ya ha, hani bunlar bizim evladımızdı? Hani bunlar bizim çocuğumuzdu? Hani bu işi biz kalbimizle, ruhumuzla, aklımızla yapıyorduk? E, e ne hoca, neredesin sen? Neredesin? Böyle eğitim olmaz. Hoca anlatıyor Türkiye'de. Sonra Allah'a ısmarladık diyor. Akademik danışmanlığın nerede hocam? Hocam senin C V'ne baktığın zaman senin yılda iki tane yayının yok. Sen bir numara değilsin. Senin H faktörün yüksek değil. Senin I faktörün yüksek değil. E sen kimsin hocam? Ben sana nasıl saygı duyayım da dersini dinleyeyim konuşmadan? Kitapta da aynısı var. Notlarda da aynısı var. Daha önceki notlarda da aynısı var. Sen bana o derste geçen senekinden ne farklı verdin ki ben senin dersine katılayım da ben de bir, bir enerji ver, ruh ver. Eğitimin motor gücü enerji ve heyecan bakın. Bir işinize ruh katmazsanız asla başarılı olamazsınız.
Hocam çok teşekkürler vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.